Çok iyi. Hemen ateşine bakalım.
İğneyle ateşine mi bakıyorsun? Kaç kızım kaç, bu doktor iğneyle ateşine bak.
Ya. Bak yavrum ben.
Ya sen iğneyle gittin kız çocuğun ateşine bakıyorsun. Kaç kızım kaç, bu doktor bize yanlış tedavi yapacak. Aa, ne oldu, kim ağlıyor? Melek sen mi ağlıyorsun anneciğim? Sen ağlamıyor musun? Aa, kim ağlıyor? Berra ne oldu? Ben ağlamıyorum ki Yasemin. Niloya sen mi? Hayır. Aa, Elif ne oldu sana? Neden ağlıyorsun? Yasemin ben çok üşüyorum. Çok mu üşüyorsun? Ama hava çok sıcak, üstünü de örtmüşsün. Neden üşüyorsun ki? Bilmiyorum Yasemin, çok üşüyorum. Gel bakalım, neden çok üşüyorsun Elif? Aa, Elif senin ateşin var. Masal. Kızım neredesiniz?
Ne oldu anne?
Elif hastalanmış, ağlıyor.
Hastalanmış mı?
Evet, Melek de burada duymuyor ya sesini.
Nerede ya?
Bunların hepsi hasta olmuş anneciğim. Ne oldu bunlara? Ya ben çok üşüyorum.
Anne çok sıcak.
Evet çok sıcak, ne yapsak ki? Onları hemen doktora götürelim Masal. Heh, hadi bakalım gidelim doktora, koşun koşun. Ay inşallah doktor da müsaittir. Koşun çabuk gidelim doktora. Ay arkadaşlar bunların ikisinin de ateşi var, ne olacak böyle? Koşun koşun. Elif'in hastalandı Elif.
Gel.
Ah merhaba doktor bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Aa doktor da <laughs> yemek yiyormuş burada, keyif yapıyormuş.
Evet, buyurunuz.
Bizim bebeğimiz çok hastalandı da kızım da Elif de hastalandı.
Oo, geçmiş olsun. Hemen müdahale etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu bebek mi hasta?
Evet hemen. Evet bir bakar mısınız, ateşi var doktor.
Ver bakalım bir ateşine bak. Siz orada oturun, ben bir bebeği dinleyeyim, bir ateşini ölçeyim.
Evet çok ateşi var, baksanıza doktor yanaklara.
Evet, çok hasta. Oo, kıpkırmızı bunun yanakları. Neyi var?
Biz nereden bilelim neyi var doktor bey, siz bileceksiniz, <laughs> ateşi var.
Hemen bakıyorum.
Ateşi var, hemen bak.
Kalbi de çok hızlı atıyor bu bebeğin. Allah'ım.
Aa kalbi de çok hızlı atıyormuş. Ay ne yapacağız ki kalbi?
Ne yedirdiniz içirdiniz bu bebeğe?
Bilmiyoruz. En son onu yatakta hapşururken üstünü örtüp üşürken
Evet
Oo, çok çok.
gördüm.
bana hiç bakmıyorlar. Beni bıraktılar gittiler. Ben de sonra üşümeye başladım.
Evet, evet.
Çok üşüyorum ben. Doktor amca benim üstümü örter misin?
Hemen örtüyorum. Ateşi de var bu bebeğin.
Aa doktor, ateşi olan bebeğin üstü örtülür mü?
Pardon, bir dakika. Ateşi olan bebeğin üstü örtülür mü?
<laughs> Evet ateşi olan kişinin üstü örtülür mü?
Aa.
Hayır örtmüyoruz. Ay doktorumuzun kafası karıştı bence.
Doktor bey siz doktor bey olsunuz.
Evet, çok panik yaptım ben.
Bir daha size getirmeyiz. Daha fazla hastalanıyorsunuz.
Hayır, ben Türkiye'nin en iyi çocuk doktorlarındanım. Bakın şimdi yine yapacağım.
İğne mi? Masal.
İğne mi?
Ama öyle söyleme. İğne çok önemli. Ateş düşürücü iğne yapmam lazım. Çünkü ateşi çok yüksek. Şurup sadece düşürmez. İğne yapıyoruz.
Ay doktor iğne yapmasak olmaz mı ya?
Ama ateşi düşmez ki.
Şurup versek.
Ay evet.
Şurubu sonra vereceksiniz. Eczaneden şurup alacaksınız. Daha sonra bebeklere vereceksiniz.
Ay, tamam Masal, doktor doğru söylüyor. Çok hastalandığımız zaman en iyi kurtarıcı iğne, biliyorsun değil mi anneciğim?
Evet.
Evet arkadaşlar, bazen çok hasta oluyoruz.
Evet.
O zaman da iğne yapmamız gerekiyor ve iğneden korkmamıza <laughs> gerek yok.
Evet.
Poposundan. <laughs>
Ne yapıyorsun? Kolundan yapsan olur bence.
Tam poposundan.
Kolundan mı yapalım?
<laughs> Tamam, kolundan yapsak olur bence.
Tamam.
Poposundan yapıyor.
Kolundan yapalım.
Tamam, kolundan iğne
Melek'in de
Ay Cihat
yapıyoruz.
poposundan yapacak.
amca iğne acıtacak mı beni?
Senin de popondan yapacak.
Hayır hayır hayır, sakin ol, tamam mı?
<laughs>
Tamam.
Derin derin nefes al. Ve bu kadar.
Anne Melek.
Aa, hiç acı.
Bebeğinizin ismi neydi acaba?
Elif. Bebeğimizin ismi Elif.
Elif. Birazdan iyileşeceksin. Şimdi sana bir ödül vereceğim.
Aa, ödül de veriyormuş Masal. Bu çok iyi bir doktor sanırım.
Evet.
Ne ödülü vereceğini ben mi bileyim?
Hamburgerime.
Sen doktorsun, çocuklara en iyi ödülü sen bilirsin. Çocuk doktoruyum demedin mi? Çocuklar en çok neyi sever?
En çok hamburger sever.
Bu doktor biraz şaşkın doktor. Hamburger sever. Doktor birazcık fast food'a kaçtı ama olsun, doğru söylüyorsun.
Evet.
Doğru tespit yaptınız. Sağlıklı olmasa da çocuklar en çok Aa, Melek Gül çaldı bile.
O Melek Gül daha yeni gitti.
Melek Gül. Hani senin ateşin vardı kızım, hastaydın.
Sen hamburgeri görünce iyileştin.
Evet.
Tamam, neyse sana verelim ha.
Tamam, hadi al bakalım, birini sana verelim. Bu da seni muayene edeceği zaman iyi durman için, tamam mı? Önceden veriyor doktor, bu iyi doktor.
Elif.
Ama çabuk, benim kızım da hasta doktor bey, çok oyalanıyorsunuz.
Tamam tamam Elif, sen al bunu.
Ona da bakın, biraz acil işimiz var bizim.
Hemen seni bebek arabasına yatıralım. Bak Elifciğim, şunu yapıyorsunuz.
İğnen hiç acıtmadı doktor amca, sen çok iyi bir doktorsun.
Doktor amca.
Efendim.
İsmin neyi var?
Kardeşim üşütmüş. Biz de ona gerekli işlemleri yaptık. İğnesini yaptık. Gidince şurubunu içecek ve iyileşecek.
Ama o kardeşi değil ki, onların bebeği, sen daha kardeşine bakmadın.
Ha, pardon, ben bebekle kardeşi karıştırdım.
Ha, ya bak ya, doktorun da kafasını karıştırdınız kızlar ya.
Ya siz benim hep kafamı karıştırıyorsunuz.
Doktorun da kafasını karıştırdınız. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Ah, hapşırıyor da.
Kardeşin bu değil mi? Şimdi sana da iğne yapacağım ama önce seni bir dinleyelim ve ateşini ölçelim, tamam mı? Hadi bakalım. Evet. Allah.
<laughs>
Ay, kalbin çok iyi. Hemen ateşine bakalım.
İğneyle ateşine mi bakıyorsun? Kaç kızım kaç, bu doktor iğneyle ateşine bakıyor.
Ya. Ay pardon ben.
Ya sen iğneyle gittin kız çocuğun ateşine bakıyorsun. Kaç kızım kaç, bu doktor bize yanlış tedavi yapacak.
O.
Koş koş koş.
Ya gel gel, tamam.
Kafası karıştı.
Gel gel.
Tamam gel gel, ateş ölçerini buldu doktor.
Gel, buldum, gel gel.
Ya bak yanlışlıkla iğne yapacaktı ya.
Evet, ölçelim.
Kulaktan ateş ölçü. Ya Masal, bu doktorun da kafası karıştı.
Oo.
İğneyle ateş ölçülür mü doktor?
Evet, o hayvanlardan mı olmuşsun?
<laughs> Hayvanlarda da iğneyle nerede görülmüş ateş ölçüldü?
Hayır, kulaktan ölçüyorlar ya.
<laughs> Hayır, sen iğneyle ölçtün. Ya doktor sen de çok şapşık çıktın ya.
Ya evet, bir saniye, bunu koltuk altından ölçelim o zaman.
Şaşkın doktor. O kulaktan ateş ölçer.
Kulaktan ölçtüm az önce.
İğneyle ölçüyordun az önce, iğne almıştın eline.
Ha pardon.
Hemen bakalım.
Ya bu doktorun da kafası karıştı. Ay Masal.
Senin de ateşin var ufaklık.
Ya siz yanlışlıkla yanlış tedavi uygulamayın sonra benim çocuğuma.
Hayır hayır, ateşi olana iğne yapılır.
Tamam, iğne yapacak Melek Gül, kaç, bu doktor iğneci doktor çıktı.
Gel buraya çabuk.
Kaç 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 Melek Gül, kaç kaç kaç.
Gel buraya.
Arkadaş hepimize mi?
Hepinize iğne yapacağım.
Çocuklar kaçın. Arkadaşlar bunlar kaçıyor.
Gel buraya.
Siz de kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
İşte yakaladım sizi.
Görüşürüz. Çok üşüyorum ben.
Evet.
Doktor amca benim üstümü örter misin?
Hemen örtüyorum. Ateşi de var bu bebeğin.
Aa doktor, ateş olan bebeğin üstü örtülür mü?
Pardon bir dakika, ateşi olan bebeğin üstü örtülür mü?
<laughs> Evet, ateş olan kişinin üstü örtülür mü?
Aa.
Hayır, örtmüyoruz. Ay doktorumuzun kafası karıştı bence.
Doktor bey siz doktor bey olsunuz.
Evet, çok panik yaptım ben.
Bir daha size getirmeyiz. Daha fazla hastalanıyorsunuz.
Hayır, ben Türkiye'nin en iyi çocuk doktorlarındanım. Bakın şimdi yine yapacağım.
İğne mi? Masal.
İğne mi?
Ama öyle söyleme, iğne çok önemli. Ateş düşürücü iğne yapmam lazım. Çünkü ateşi çok yüksek. Şurup sadece düşürmez. İğne yapıyoruz.
Ay doktor iğne yapmasak olmaz mı ya?
Ama ateşi düşmez ki.
Şurup versek.
Ay evet.
Şurubu sonra vereceksiniz. Eczaneden şurup alacaksınız. Daha sonra bebeklere vereceksiniz.
Ay, tamam Masal, doktor doğru söylüyor. Çok hastalandığımız zaman en iyi kurtarıcı iğne, biliyorsun değil mi anneciğim?
Evet.
Evet arkadaşlar, bazen çok hasta oluyoruz.
Evet.
O zaman da iğne yapmamız gerekiyor ve iğneden korkmamıza <laughs> gerek yok.
Evet.
Üstünden. <laughs>
Ne yapıyorsun? Kolundan yapsan olur bence.
Tam poposundan. <laughs>
Kolundan mı yapalım?
<laughs> Tamam, kolundan yapsak olur bence.
Tamam.
Poposundan yapıyor.
Kolundan yapalım.
Tamam, kolundan iğne
Melek Gül'ün de
Ay Cihat
yapıyoruz.
poposundan yapacak.
amca iğne acıtacak mı beni?
Senin de popondan yapacak.
Hayır hayır hayır, sakin ol, tamam mı?
<laughs>
Tamam.
Derin derin nefes al. Ve bu kadar.
Anne Melek.
Ay hiç acı.